Niye vurdunuz oğlum onları?
Gerçekten vurmadık herhalde, oyunda vurduk.
Ayaz'ın silahı olsa bence gerçekten vururdu Arda'yı.
Hayır, vurmazdım.
Niye korkuyor musun Arda'dan?
Ben yaşıyorsam onun göt korkusundan, o yaşıyorsa benim Allah korkumdan.
İmanlı kuzenim benim.
Bir daha gruba tanımadığımız kişileri al. Feyza!
Arkadaşlar az önce aynı oyundaydık, gruba alim dedim.
Feyza, sen her gördüğünü gruba almak zorunda mısın?
İstemiyorsanız çıkabiliriz.
Tamam be kalın ama bebeğim bu son olsun, lütfen tanımadığımız kişileri gruba ekleme bir daha.
Bu son, merak etmeyin, hadi tanışalım.
Face reveal yapmayacağız değil mi? Dizi başladığından beri en az 5 kere face reveal yaptık.
Evet, bu da altıncı olsun, ben Feyza, 19 yaşındayım, bu ben.
Taş gibisin abla.
Abla mı? Haha, kaç yaşındasın ki bana abla diyorsun?
15.
Lan minicikmiş, tanıtsanıza kendinizi.
Ben Aslan, 17 yaşındayım. Bu ben.
İyiymişsin lan.
Harbi velet falan sanmıştım bunu.
Topu topu 3-4 yaş var aranızda, ne abarttınız tatlı çocuk.
Derslerin iyi mi ablacım?
Evet, iyiler.
Tam bir ders koliksin, çocuğa sorduğu ilk soruya bak.
Neyse, şu minik kız da tanıtsın kendisini, biz de tanıtalım.
Abla ben biraz utanıyorum da ilk siz tanıtsanız olur mu?
Peki tamam, ben Güneş, 21 yaşındayım, bu ben.
Taş gibisin abla.
Hoş lan, sen kime taş gibisin diyorsun?
Ayaz, doğru konuşsana çocukla.
Neyse, ben Ayaz, 21 yaşındayım, bu ben.
Abi ben büyüyünce sen olacağım.
Haha nah
Ben Kaan, 20 yaşındayım, bu ben.
İyisin agam.
Minik kız, hadi sıra sende, hepimiz tanıttık kendimizi.
Peki ben Esila, 15 yaşındayım, bu ben.
Sen nasıl 15'sin oğlum?
Harbi ya, küçüklük fotoğraflarından atsana bir tane.
Neden ki ne?
At işte.
Peki tamam, atıyorum.
Kaç yaşındasın oğlum sen burada?
9 ya da 10 galiba.
Lan oha.
Ne oldu ki abla?
Feyza ile benim 9 yaşındaki halimizi görsen ne oldu ki demezsin ablam.
Nasıldınız ki?
Güneş, sende bizim bir fotomuz vardı, Natalya teyzenin çektiği, atsana. Onu.
Tamam.
Lan.
Çok tatlısınız lan.
Biliyoruz Teşka.
Onu bunu boş verin de gidip kendinize avatar yapsanıza, gören de bakunsunuz sanacak.
Bakıyorsunuz zaten. Avatar yapacak Robux'umuz yok. Sizin avatarlarınız çok güzel. Gerçekten binlerce Robux mu harcadınız bu avatarlar için?
Evet, binlerce Robux harcadık bu avatarlar için.
Oha ya, ne kadar para verdiniz peki Robux'lara?
Ben hiç vermedim.
Ben de.
Nasıl ya?
Binlerce Robux'a gerçekten para vermediniz mi?
Hayır.
Nasıl kazandınız? Peki bu kadar Robux'u?
Blocks World diye bir oyun var, oraya girip oradaki görevleri yaparak Roblink kazanıyorsun. Ve kazandığın her 100 Roblink ile bir Robux kazanıyorsun.
Oha, çok iyiymiş, görevleri nasıl yapıyoruz peki?
Oyuna girince Roblox hesabını ekle. Sonra istersen çark çevirerek, istersen oradaki oyunları oynayarak ve bunlar gibi eğlenceli görevler yaparak.